Por favor, por favor. Lleve este al médico.
Si, signore, si, signore.
Lleve este al médico.
La calma, la calma.
Lo que está peleando, poquito, poquito, eh, déjame.
Mafioso, eh.
Soy inocente, amigo, déjame.
Eh, amigo, amigo, la calma, tranquilo, ok.
Eh, eh, por favor.
Tranquilo, ok.
Mafioso.
Bien, mafioso.
Soy inocente, hey, señor. Hey, por favor, déjame, por favor, por favor.
La calma, la calma, tranquila.
Ah. Ah. Çok fenayım.
Fena mısın?
Çok fenayım.
Dur dur.
Ne,
Acile geldik, tamam dur. Ben şimdi dedikoduyla senin aklını şey yapacağım.
ne dedi?
Dağıtacağım senin aklını. Dur. Beni dinle, beni dinle.
He.
Bak şimdi.
He.
Süheyla var ya Süheyla.
He bizim Süheyla.
Ha, o Dilruba ile beraber.
Hangi Dilruba?
Ya bizim Dilruba yok mu ya yolda uyuyakalan? Ha.
He, kucak Dilruba.
Ha, kızı o da.
He.
Onunla beraber yolda gidiyorlar, tamam mı?
E, e, tamam he.
Ha? Bak çok acayip bir dedikodu bu, kimse bilmiyor ha.
E. Allah aşkına söyle dedikoduyu. Fenayım diyorum.
Dilruba uyuyakalıyor, tamam mı?
He. He.
Süheyla Dilruba, Dilruba, Dilruba. Bunu uyandırmaya çalışıyor.
Ah, komik değil ama güleyim bari. Kız bizim bu mücadelemiz ne peki? <laughs> ee, ee, e, otobüste uyuyor bu mu?
Sonra Dilruba uyanmıyor.
<laughs> Aa ben çok fenayım yine de. Çok kötüyüm. Ya durmadan fena fena sancı giriyor kızım bana ya. Ne olacak? Midem fokur fokur kaynıyor. Ne yapacağız ya? He? Ne yapacağız ben?
Ya tamam.
Bir oraya sancı giriyor, bir buraya sancı giriyor. Aa! Aa! Oh.
Ya tamam geldik işte acile. Allah Allah. Bitecek gidecek birazdan, bir dur be.
Kızım senin rahatlığın ne ya böyle? Sanki Numune Hastanesi'ndeyiz ya. Bildiğin Meksiko City'deyiz. Allah aşkına derdimizi nasıl anlatacağız biz ya? Ne yapacağız he?
Gördünüz mü? Siz pintilik edip de açtırsaydınız yurt dışına telefonları böyle bunların hiçbirisi olmayacaktı. Ama pintilik yaptınız, açtırmadınız hiçbirisini. Açtırsaydınız böyle bunlar başımıza gelmeyecekti bizim. Keşke açtırsaydınız ama çok pintisiniz.
Kız! Sus be!
Ah.
Kimin kutusu ya? Bak nasıl tepine tepine hırsla anasını babasını eleştiriyor. Kızım bir sus ya.
Açtırmadınız, açtınız paketi açmadınız. Yalan mı işte? Yalan değil işte.
Allah'ım yarabbim ya senin Wi-Fi paketin yok mu
Söyledim, söyledim.
Ya bir sus, bir sus.
senin?
Allah Allah ya. Sanki ben bilmiyorum he. Hayret bir şey.
Para vermeyeyim dedim. İhtiyacımız olursa da Wi-Fi'den bağlanırdım. Ne yapayım ama paket pahalıydı. Ee, nereden bileyim Meksika yemeklerini yiyince benim paket bozuldu. Çok kötüyüm.
Ya tamam.
Aa!
Tamam bir dur, bir dur tamam çok...
Oh! Kötüyüm.
Ya durun babanız haklı. Evet. Tomarla para verdik, geldik buraya. Neden geldik buraya? O senin abin olacak, o Allah'ın cezası Şenol. Neymiş efendim? Meksika City'de kız beğendi kendini, onu isteyeceğiz. Allah'ım delireceğim ya.
Yok ama bizde de suç var. Beleş bileti duyunca hemen zıçladık. He, var.
Ya ben nereden bileceğim ya? Senin Şenol'unun Meksika City'de kız isteyeceğine. Bana ne yani? Ben nereden bileyim? Bizim ne işimiz var yurdun dış mihraklarında ya?
Allah Allah, mağdur olan benim. Sen sinirlenme bir. Hayret bir şey ya. Zaten kötüyüm kötüyüm. E, o zaman oğlum sen konuşursun değil mi doktorlar? He?
Ne abi, ne alaka?
Lan biz sana bilgisayar almadık mı?
Evet.
He?
Evet, onu aldınız, abimi aldınız, bana almadınız ki.
E?
Ben istedim, siz bana almadınız. Ben istedim, ben hatırlıyorum. Siz bana almadınız. Ben istememe rağmen gittiniz, abime aldınız. Bana almadınız ama.
Kızım.
Ya bachata yapıyor bildiğin böyle böyle.
Kızım delirteceksin beni ya. Git Allah aşkına şu köşede tepinle yete sus ya.
Oğlum sen bana demedin mi? Geldin ağladın baba, baba bilgisayar al diye.
Evet.
He? Geldi baba, baba bilgisayar al, baba bilgisayar al demedin mi? Ben sana ne dedim oğlum? Paramız yok, almıyor. Ya baba, baba bilgisayar, bilgisayar al. Ben dili öğreneceğim. Ben dili öğreneceğim baba. Eğitimim şart, dil öğreneceğim dedin. E? Dedim mi demedim mi?
Evet. Bu baban da hiçbir şey unutmuyor. Evet dedim.
He?
İyi.
Ben sana bilgisayarı aldım.
Evet. Evet.
Aldı.
O bilgisayarı kolunun altına sıkıştırdın, sürekli odana gittin.
Sıkıştırdım. Evet.
Ee, hani lan o İspanyolca hani
Hani?
Hani?
ya?
<laughs> Abim İspanyolca'da değil ki, Almanca'da ihtisas yaptı odasında.
Ah.
<laughs> Sanki bilmiyoruz, bilmiyoruz sanki.
Ya kızım ne söylüyorsun sana sen ya?
Bana aldınız.
Ya baba ben o bilgisayarda e, şifre kırıp ben orada maç izledim, helal et.
Ulan haram zıkkım olsun sana.
Sana haram zıkkım olsun.
Haram zıkkım olsun. Aa, aa, geliyor.
Allah.
Geliyor, vallahi geliyor.
Ne oldu?
Aa, gitti gitti biraz daha iyi. Oo, o geliyor.
Ne yapacağız ya?
Vallahi ben ne yapacağım bu kararsız halle?
Yok mu?
Çok kötüyüm. Kime ne diyeceğim? Doktora ben ne diyeceğim?
Tamam tamam çöz.
Söyle, diyare oldum, diyare. Aa.
Geçmiş olsun. Bağırsakları mı bozdunuz?
Bu kulaklar Türkçe duyuyor değil mi?
Türk! Türk!
Kardeş sen Türk müsün?
Meksikalıyım. Ama Türkçeyi buradaki Türkçe dizilerden öğrendim.
Aa, hangi dizide?
Sultanların sultanı, Hürrem Sultanı. Aşığıyım ben.
Ana Meryem Uzerli gibi konuşuyor.
Aa!
Onun esmeri bildiğin.
Aynen.
<laughs> Aa!
Biz de çok beğeniyoruz onu. Yalnız gerçekten Türk dizileri Meksikanya sitelerinde e, acayip yani popüleritesi var. Çok enteresan değil mi?
Kardeş sen Amerika'da bir akraban falan olabilir mi? Önceki hikayeden birine benzetiyorum ama...
Boyu posu devrilsin. Babam denizciydi. Her yerde bir sevgilisi vardı.
Boyu posu mu? O kadar mı Türk yani?
Kardeş neyse. Allah'ın kitabını seversen. Doktoru benim derdimi anlat. Ben çok kötüyüm.
Anlatırım hünkârım. Ama öncesinde oradan bana neşter ver de ben de kendimi kurtarayım.
Allah'ım Meksika'sında bizi derviş bulmaz ki. Mafya buldu bizi. Kardeş sen işine bak.
Süklüme kılıklı seni soytarı. Kelleni aldıracağım senin.
Keleni mi? O ne lan?
Aa, hoş! Köpek! Ne oluyor ya? Hiç bulaşma buna, boş ver. Bizi bela çıkaracak.
Hola.
Ha, ha, hola.
¿Cuál es el problema?
Ha, problema. El problema. Bo. El mide.
Neredeyse benzinlikte, benzinlikte.
El problema. El problema. Büyük problema. Mide problem. Niye anlamıyor bunu? Anlatıyorum.
Türkçe konuştuğun için olabilir mi Mesut'cum, anlamıyor olabilir mi? Allah'ım ya, gene bana kalacak iş ha. Ben anlatırım, tamam mı? Yani çünkü çok fazla yabancı dizi izlediğim için Meksika dizilerini başlayacağız be. E, Ribonella. E, bundan dolayı ben anlatabilirim diye düşünüyorum.
Sen anlat Allah aşkına. Bir ilaç falan yazdır. Bir reçete meçete anlat kız.
Tamam, görsünler.
Rivenella ne kız?
Heh. E, hola, doktora. E, me amo Burcunella. E, me gusta bailar e cantare. Eres un hombre guapo, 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 po, po, po.
Encantada, Burcilinda.
Ah.
Mi amo Miguel.
Ay, sí, mi güela, mi amore, te adoro, mi corazón.
La calma, Miguel, la calma.
Si?
Sí, mi güela, mi corazón, oh, üstüme gelme.
Kızım sen bu adama ne dedin? Bıyığını burkuyor.
E dur işte.
Telefona.
E tamam o, tamam ha. E, şey, ilaç yazdıracağım diye ben işte şey yaptım.
E tamam, ne yazmış reçete? İlaç mı yazmış?
Num, numarasını yazmış, bir de kalp koymuş.
Aha, adam anama yazmış.
Ya kız sen benim başımı belaya mı sokuyorsun burada? Zaten benim midem...
Ya ben yabancı dizilerde yani aşk dizileri izlediğim için herhalde biraz aşk içerikli konuştum adama.
Ne?
Mahidevran kılıklı kadın. Sultanım bu kadın sana yakışmıyor. Bana yardım et, ben de sana yardım edeyim sultanım.
Ya yere git. Hayret bir şey. Manyak mıdır nedir ya? Of. Oh. Benim içimde ne var? <laughs>
Bakın ben eğer İspanyolcayı öğrenmek istiyorum dediğimde siz bana eğer destek çıksaydınız ben şu an onlarla konuşurdum. Ama siz bana destek çıkmadınız, buna destek çıktınız. Bana destek çıksaydınız ben giderdim kendi kendime öğrenmezdim böylece. Ama gittim kendi kendime öğrendim artık.
Aa! Dişlerini sıkı konuşma şöyle. Manyak mıdır nedir ya? Sen nerede İspanyolca öğreniyordun? İspanyolca mı öğreniyordu bak?
Ya ben ne bileyim, biz bununla hiç ilgilenmedik ki. Ya bu kız bende hiç yok.
Ee, ben dedi full yatırımı aşağı yaptık. Heh, şuraya bak. Yanlış at oynadık. Sütçü beygiri çıktı bu da.
Hadi oradan he.
Tamam kız. Madem sen haşır neşirsin İspanyolca ile. Hadi doktor geldiğinde git konuş. Anlat.
Konuşurum, konuşurum tabii. Siz de o zaman bendeki cevheri görürsünüz de utanırsınız biraz.
Hadi konuşun.
Hadi inşallah utanacağız hadi.
La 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 ya. La le la le ya. La le ya.
Kızım gerçekten utandık. Ne yapıyorsun ya? Geç şu tarafa.
Ya ne yapayım? Shakira'nın kasetini istedim. Siz de almadınız. Ben de radyodan bu kadar öğrendim. La le ya. La le ya.
Sus caderas, sus caderas, sus caderas.
Sus caderas.
Tomarla, tomarla.
Dottore.
Tomarla.
Si, si.
Ne?
Aa, kardeşim o.
Ne oluyor lan?
Kardeşim bırak.
La calma, la calma.
Ne kalma lan, ne kalmayayım? Kızım ne diyor, ne kalmayacak?
La calma, la calma.
La calma.
Tranquila, tranquila.
Aa, çok...
Kalça çıkı var sandılar, ameliyata alıyorlar hünkârım. Bana yardım et, ben sana yardım edeyim.
Ulan bırak yardım, istemiyoruz yardımını. Allah aşkına ne yapacağız?
Ne yapacağız bilmiyorum.
Baba merak etmeyin. Ben biraz oradan buradan kulak aşinalığım oldu galiba bu dile. Ben biliyorum galiba biraz. Ben galiba bu dil. Hatta ben şimdi gidip konuşacağım. Bana bir şans ver.
İş, hadi veriyorum o şansı Hadi inşallah bak.
Hadi bana şans ver anne.
Çocuk görüyor musun? Kulak aşinalığıyla diyor, konuşuyorum diyor. Yani ders aldırsak başbakan olacak çocuğum ya.
Al hadi bakayım.
Hadi.
Hadi, hadi.
Öyle mi?
Hadi aslanım.
El doktore.
Si.
Los todos eh, equipments, eh, equipment todos. Eh, eh, tocar guitarra me, me gusta tocar. Eh, guitarra el compañía, eh, sí, familia, ma el doktore.
Ah! Baban sağ kurban olsun ya. Baban sağ kurban olsun ya. İçindeki cevher çıktı çocuğun. Burcu, bunu biz mi yaptık ha?
Bilmiyorum.
Ya, eh, comandante, andante, ma benimki ate. Eh, equipment el balon, eh, andante, dante, la ailem contante. Eh, contante el equipo, se ailem contante sahaya giriyor. Eh, sağ kanattan gidiyor ya. Ronaldinho verir ha, Ronaldinho, Javier Miguel. Ronaldinho Messi atıyor ha, Messi Ronaldinho verir ha, Ali Contante Messi atıyor ha, <laughs> Messi Ali Contante atıyor ha. Messi, Ali Contante atıyor ha. Çok sinirlerim bozuluyor ha. Aşırı bozuluyor ha, ben artık fenalık geçiriyorum ha. Buradan nasıl verir ha? Ali Contante'ye verir ha, Messi'ye verir ha, Messi, Messi Ali ha, Ali Messi atıyor ha, Messi, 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 Messi. Gol, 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 gol. Gol, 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 gol.
Messi mi dedi o?
Bu çocuğu biz niye yaptık ya?
Allah kahretsin.
Adama maç anlattı aptal.
Loco, loco.
E, no loco, no loco.
Loco.
No loco.
Loco.
No, no loco.
Baba.
Loco.
No, no loco.
Baba.
La calma.
La kalsın, kalsın.
La calma, calma.
La kalacak arkadaş, benim çocuğum.
La calma, tranquila.
Ne tranquila?
Baba elimi tut.
Tranquilo, tranquilo, tranquilo.
Baba. Allah cezanı versin.
Akıl hastanesine götürdüler.
Ne? Ay şu başımıza gelenlere ya bak ya. Ya kocam altına itibar gitti. Çocuklarım benden alındı. Biz ne ya Şenol, seni geberteceğim Şenol.
Aa, daha iyiyim. Daha iyiyim, tamam. Çocukları kurtaracağız. Sen hiç merak etme. Doktor bir gelsin de.
Nasıl kurtaracağız?
Ah.
Çağır. El doktor.
El doktor.
El doktora.
El doktor.
Si.
Ha, hadi ne yapacağız?
El doktor Allah aşkına.
Çizerek mi anlatayım?
No İspanyol. No İspanyolo. No.
No.
Bana bak bana. Dikkatin bende olsun. Sen şu anlat. Eline koluna tarzanca bir şey anlatma olur.
Ne anlatacağım ya?
Ben kötüyüm, anlat.
Doktor! El doktor! El doktor! El, el, el İngilizceydi ya. El, el, el Türko. Türk'ü, Türkiye'den gelendo, gelendo. Biz buraya Türkiye'den gelendo. El Şenol. El Şenol. El Şenole, el kızo istendo. El istendo. E ama el köpeko, el köpeko, aç köpeko. El tacos mexicanos yemekos yendo, yendo, yendo. Los borsacos karışendo, yardım edendo. Yoksa... No! No, no, no! Diyor, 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 diyor.
Embrezada. Embrasada.
Ana!
Embrasada.
Embrasada?
Embrasada.
Birazdan yapacak Emrazada.
Embrasada.
Embrasada ne demek?
Embrasada.
Ne?
Embrasada.
Nereye götürüyor beni ya?
Embrasada ne embrasada?
Nereye götürüyor?
Ulan karımı nereye götürüyorsun?
Doğuma.
Ne?
Doğuma mı? Ah! Ah! Ah çok kötüyüm. Bir şey de yapamıyorum. Allah! İş başa düştü, benim yapacak bir şeyim yok.
Senyor.
Ah! Ah! Sus lan Sami. Seninle mi konuşuyorum lan ben? El doktor, el doktor. Ah!
Si, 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 señor.
El doktor. Ah ben, ben. El bomba. El bomba. Saatli bomba. Tik tak, tik tak, tik. Çok kötü. Bak. Çok kötü olabilir. Hepimize el bomba. Hepinize.
Temuma destrobomba.
Destura bomba, ha, destura bomba. Ah.
La calma.
La calma. Ne la calma?
La calma.
Ah.
Elektrik cihazı çekti bana bu niye lan?
İçinde bomba var zannetti.
Lan o bombo, no bombo.
La calma.
Oh, te llamas a mi, te llamas a mi familia. Ah, por favor, por favor. Ah, ah, déjame así. No, no problema, un dos problema, un dos problema que ates. Ya, señora, señor, señor, sí, la calma, no, no, amigos sordos.
Oh, sí, sí, ok, ok, no problema. No problema, problema intestinal.
He canım benim intestinal yani.
Okay. Ah, sí, sí.
Oha, adam art korkusundan İspanyolcayı söktü.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.